Hadi görüşürüz bebek Sonic. Kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz Enes amca. Bir daha da gelme. İnşallah kaybolursun da bir daha görüşemeyiz.
Niye öyle dedin bebek Sonic?
Çünkü sen beni beşte şimdi dörtte yendin. Ben seninle bir daha konuşmayalım.
Bebek Sonic sen kötü oynuyorsun. Eziksin.
Sen şimdi git inşallah bir daha da giyemezsin de kaybolursun. Bir daha da görüşemeyiz.
Niye öyle dedin durduk yere? Ya burada zaten tek başıma yürüyorum karanlıkta, geceliğin gidiyorum evime. Neyse sen görürsün bebek Sonic. Bir daha ben de seninle PlayStation oynamayacağım. PlayStation diyor zaten PlayStation'a da anlamadım ki. Gideyim şöyle. Ha, ha sen kimsin? Ha, ne yapıyorsun?
Ben, ben deliyim, ben deliyim. <laughs> Artık seni kimse göremeyecek.
Nasıl? Dur. Aa, ne yaptın bana? Hey dur gel buraya.
<laughs> Ben deliyim. <laughs>
Ya dur bir dakika bekle. Dur kardeşim dur. Beni ne yaptın sen? Hey görüyor musun beni? Hey buradayım. Ya ne yapacağım? Ne yapacağım ki? Aa şişesini unuttu. Neyse. Dur eve gideyim ya. Yar, herhalde yarın geçer. Hey sen sen. Sen görüyor musun beni? Görüyor mu ki beni ya? Duymuyor gibi. Ya of ya. Görünmez oldum. Ne yapacağım ben şimdi bilmiyorum ki. Acaba geçer mi bu görünmezlik ya? Eve geldim. Neyse uyumaya gideyim. Belki geçer ya. Aa, telefonum çalıyor. Aa, otomatik kapandı telefonum. Kim aramış? Bebek Sonic. Aa tekrar arıyor. Tekrar kapandı. Allah Allah. Niye arıyor Bebek Sonic? Dur bakayım yanına gideyim. Hemen gideyim. Bir dakika elimi yüzümü mü yıkasaydım? Ya bu halen geçmedi. Bu delinin verdiği iksir ya. Halen böyleyim. Dur bir dakika elimi yüzümü yıkayayım şöyle. Ah, tamam yıkadım. Ee, ben bu, bu benden ne zaman gidecek? Böyle parıldıyorum hatta görünmezim. Hat, görünmez gibiyim. Aa, büyük ihtimalle görünmez oldum değil mi ben? Ha, galiba görünmez ve parıltı diyor. Bunu böyle. Aa bebek Sonic. Bebek Sonic burada ne işi var?
Onun için açsana ya artık. Anne anne ona sığmıyor bu adama ya. Neden ona sığmıyor?
Ee, bir dakika aramıyorsun ki şu an.
Anne anne az önce ona sığmıyordu, şu an hiç ona sığmıyor.
Allah Allah aramıyordu ki beni. Bebek Sonic, Bebek Sonic buradayım. Hey Bebek Sonic.
Neyse Beycam'ın yanına gideyim. Belki onun yanına gitmiştin ya. Haberim yok da belki. Bir gideyim bakalım.
Bebek Sonic buradayım. Aa bunlar beni görmüyor mu yoksa? Bebek Sonic. Lan Bebek Sonic. Bebek Sonic.
Beycam'ın evi de hemen şuna bir gideyim Beycam'ın evi. Evinde de kesin ya. Beycam'la birlikte kesin taş kağıt makas. Bir de okey oynuyorlardı okey.
Ya Bebek Sonic okey iki kişilik oynanılmıyor ki. Bebek Sonic buradayım. Be Bebek Sonic.
Ding dong Beyci amca aç bakalım.
Kim o? Kim o?
Beyci amca merhaba ben dedim.
Heh, kimsin?
Enes amca burada mı Beyci amca ya?
Ay, hoş geldin bebek Sonic.
Of ya bunlar beni görmüyor mu?
Yo, hayır burada yok. Kapa kapıyı, kapa kapa.
Buradayım. Ha, ne yapıyorsunuz?
Gel bebek Sonic gel otur istersen.
Ya gel Beyci amca. Beyci amca ben Enes amca bulamıyorum bir. İki saattir uğraşmaya çalışıyorum uğraşamıyorum.
Ya buradayım.
Allah Allah. Dur bir bakayım.
Allah Allah.
Ben de arayayım olmadı ya.
Bir dakika. Ee, şöyle bir dakika şu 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 la, şu şeyi kırsam camı.
Bir dakika bakayım.
Aha. Aha bunu kırdım.
Anam Enes izden git.
Hı?
Ayo.
O ne çıkan neydi lan?
Ne?
Onu bir yine koyayım tekrar.
Sen mi kırdın bebek Sonic?
Ya galiba yanlışlıkla elim çarptı Beyci abla. Senin kaydın çarptı nerede?
Allah Allah.
Ya.
Tamam dikkat ya bir dakika ya. O gül benim sevgilimin verdiği güldü.
Aa.
Ne yapıyorsun bebek Sonic?
Aa.
Ya tamam işte içine koymayı Beyci abla.
Kırma bir daha.
Ha yanından bak yanına bak.
Tamam.
Gülme işte.
Allah Allah. Tamam git.
Aa. Ya bunlar bir dakika ben kend...
Tamam git. Git dur Enes'i arayayım bakayım.
Bunlar beni görmüyor. Bebek Sonic buradayım.
Aa bir dakika.
Bebek Sonic. Bebek Sonic.
Enes'in numarası nerede ya? Ay Enes'in numarası silinmiş.
Ana bu ne ne? Aç sessiz yapayım bari.
Şunu şöyle yapayım. Aa kırdım valla.
Ya bebek, aa, bebek Sonic ne
Aa.
Aa pardon bir dakika sen yaptın Beyci abla.
yapıyorsun ya? Ya ne yaptın spor aletimi?
Aa, ben sen yaptın.
Öküz. Git evimden ya.
Ne?
Git evimden.
Kay orada bebek Sonic'in elinden bir şey çıktı.
Git. Çık git evimden. Öküz dombili.
Ya Beyci abla be, be Enes amca yok diyorum Enes amca.
Git be. Allah Allah.
Neydi Enes amca? Çabuk söylemen gerek.
Ya spor aletimi de kırdın.
Ben ona dün çok kötü davrandım.
Git bilmiyorum bilmiyorum.
Ya Beyci abla yardım et bana ya.
Ya bilmiyorum.
Bak benimle bir daha seninle konuşmama.
Tamam.
Of ya.
Tamam tamam. Heh. Tamam nasıl bulacağız?
Ya bir dakika. Bebek Sonic beni görüyor musunuz?
Bak beni kayıp aranıyor inanı var. Onu koyarım iyi tarafa.
Aa.
Bunun niye nerede değil mi?
Tamam gel.
Of ya. Durun bir.
Tamam gel gel.
Ben buradayım bir dakika.
Yapalım.
Berca buradayım.
Kapıyı da kapalı.
Bebek Sonic.
Hı. Tamam
Bebek Sonic.
Gel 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 şuradan gidelim.
bebek Sonic gel.
Gel şuradan gel şuradan. Beni öyle kesin iyi Beyci abla ne diyorsun?
Ha tamam iyi olur.
Of ya.
Kedi çocuk kedi çocuk.
Bir dakika.
İyi olur iyi olur.
Ben ben ne yapacağım? Bunlara nasıl kendim göstereceğim ya?
Ama o ne Barca abla? Hoş geldin bebek Sonic.
Kedi çocuk ne oldu ne oldu?
Buyur al koyun gelin aa şey oynak oyun oynak oyun benim burada oyun bir şeylerim var.
Enes. Heh.
Ya ne oyunu ne oyunu Beyca?
Ya dur dur biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Ya Enes abi amca Enes amca kayıp çabuk bunu etrafı açsana.
Ya buradayım. Hey, beni görsenize.
Şunları etrafa asın asın.
Buradayım. Ya ya.
Kedi çocuk asın asın. Ver bebek Sonic bana da ver.
Of ben ah ah ah.
Ne vuruyorsun bebek Sonic ya?
Ben de asayım. Ya kedi çocuk versene.
Ayşe sen bana niye vuruyorsun ya? Beni vurmayın bak dün Enes amca kayıp diyorum.
Ya ben buradayım burada.
Ya evet bir durun kavga etmeyin ya.
Al, al bunu kırdım. Al bunu kırdım.
Şu afişleri asalım.
Bunu kırdım.
Gelin gelin.
Aa, ya aya benim koltuklarımı kim kırdı be?
Ay kedi çocuk ne oldu be? Bir dakika.
Aha, bir dakika.
Ne? Bir şey mi kırıldı?
Nesi? Hani bakayım? Ana koltuk ne kaymış yeninden düşmüş.
Aa, ta- ya bebek Sonic sen yaptın değil mi?
Herhalde yeni düşmüş herhalde. Yeni düşmüş yeni.
Bu dombili yapıyor. Benim evimde de benim evimde de spor aletimi kırdı.
Ya ulan ben bir şey yapmadım ben bir şey yapmadım. Kesin var ya bebek Sonic bizi trollüyor. Enes amca da evinde. Dur arayayım Enes amcayı. Ne yapmış kaçıncı arayışımız ya kaçmıyor açmıyor.
Bence de ama
Diyoruz anne anne.
tamam ben şuraya astım siz de asın. Şu tarafları da asalım. Gelin gelin asın şunları da hemen bulalım Enes'i.
Of ya bir dakika. Aa şunları kırsam. Şöyle şunları kırayım şöyle.
Şurayı da asalım. Bir dakika.
Ya beni görsenize bakın buradayım.
Heh.
Bak.
Ya ay ne oluyor?
<laughs> Bak yerleri.
Anam ne oluyor be? Çimenler ölüyor. Çimenlere bakın yerin altına giriyor.
Ana. Sen yapıyorsun bir canlı yüzünden.
Kokuyor. Hayır. Vallahi ben yapmıyorum. Bebek Sonic baksana.
<laughs> Aslında eğlenceliymiş görünmez olması ya.
Vallahi ben yapmadım. Kızım.
Dur bekle, görünmez olmaya devam edeyim.
Ne be?
Ya yapacağım ya hadi hadi gel şunu yaşık niye ya? Parka gidecek parkın önüne ne?
Tamam al. Ya asıyorum ya.
<laughs> Ya of ya.
Tamam sen de as. Gel gel. Şu tarafa gidelim.
Dur kedi çocuk nereye gitti?
Şu tarafa da asalım birazcık.
Kedi çocuk.
Gel bakalım.
Ay Berca abla ben bayağı gittim.
Heh.
Siz hadi gelin beni takip etsenize.
Dur. Gel. Tamam gel bebek Sonic gel gel.
<laughs>
Ana bu ne ne kim kanıyor ne oğlum?
Bebek Sonic gelsene bu tarafa.
Bu kanıyor bu çimenle kanıyor oğlum. Yardım edin.
Yerin altında bir şey var. Kedi çocuk baksana yerin altında bir şey var. Yerin altından bir şey geliyor. Vallahi solucan gibi bir şey var.
Bak bak be, be,
Ah.
Ya kim yapıyor bunu lan?
Ay.
Bunu ne kim yapıyor? Bak baba yakalıyor Becamla, gördün mü gördün mü?
Ya beni ne?
Ya saçmalamayın hadi hadi.
Heh, nerede nerede? Ya bana vuruyorsun bebek Sonic.
Şuralara afişleri asalım ya. Gelin şuraya hadi ya. Ben afişleri şuralara asalım Berca abla. Şakanın sırası değil. Enes amca kayıp diyoruz Enes amca.
Tamam şaka yapmıyoruz ki zaten.
Ya of ya.
Allah Allah.
Şunları kırsam şunu kırılıyor mu? Bunları kırılmıyormuş.
Bu ne lan? Bu nasıl bir yer lan?
Evet, şuraya da at, şuraya da at.
Bu koy kayıp ha bu koy çok kayıp kayıp koy bu. Ana bak bak kimle kaynıyor? Bekle çocuk çocuk görüyor musun? Kimle kaynıyor? Genç çocuk genç çocuk.
Ha, öldür öldür.
Genç çocuk baba bak cimriye bak.
Şurada şurada. Burada burada. Burada burada. Burada burada.
Anne anne bir şey yakalanmıyor.
Burada burada.
Allah Allah.
Ya. Ya, ya bebek Sonic bana niye atıyorsun? Yere at.
Ya siz kaynıyorsunuz değil mi?
Yere yerin içinde yürüyor.
Beni de beni trollüyorsunuz. Enes amca da sizin yanınızda değil mi? Ben biliyorum oğlum. Siz yapıyorsunuz değil mi ne?
Trollüyorsun değil mi? Sen, sen bizi trollüyorsun.
Yok ne sen yapıyorsun. Yemin edeyim ben yapıyorsun.
Sen yapıyorsun sen.
Anne bin belamı versin.
Yok vallahi ben yapmıyorum.
Vay ne?
Vallahi ben yapmıyorum.
Anne belamı versin dedim.
He.
Al şunu kafanı o zaman.
Aa. Ya bebek Sonic ya.
Buraya daha verdim afişi. Al buradan bir tane de şöyle paralar çaldım bebek Sonic. Ya para niye konuşayım? Enes amca yok.
<laughs> Dur. Ben bunları biraz trolleyeyim bence. Hmm, ne yapabilirim aslında? Ee, hiçbir şey de yapamam ki. Bir dakika. Şu şunu böyle bak alayım şu elime. Oo.
Aa, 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 yardım edin. Aa, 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 bir yerinden oynuyor, hortum yerinden oynadı, yardımcı olun.
Ne oldu, ne oldu? Aha kedi çocuk ne oldu? Ha?
Gördünüz mü siz de? Yok, hiçbir şey görmedik, yalancı.
Yo. Ben de görmedim.
Yemin ederim, bak bu hortum var ya, bu böyle oldu, böyle oldu, yerine koydu.
He. Sen yapıyorsun işte kedi çocuk.
Ya ben bir şey yapmadım diyorum, Bercam inanmıyorsunuz.
<chuckles> Sen yapıyorsun sen.
He, he, tamam, he, he, inandık.
<chuckles> Kedi çocuk kafayı yedi.
He, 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 Hadi afişi yasak geri çocuk, sen de bunu ne anlatacağım ben.
<laughs> Vallahi kafa <chuckles> kafayı yedi kedi çocuk, hastaneye götürelim mi seni?
Allah Allah. Nasıl oldu bu ya? Nasıl oldu bu?
<chuckles>
Aa bak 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 görüyor musunuz? Görüyor musunuz?
Ana!
Aa! Ana o nasıl oldu ne?
Ne oluyor? Ne?
<laughs> Bunlarla dalga geçmesi çok güzel ya.
Ne oldu be ona öyle?
Oyna oyna bu neymiş ne?
Aa, sen de gördün değil mi bebek Sonic?
Yiymiş o. Benzini yiyorum Beycam'la duyuşu benzini yiyeyim. Hop ne?
<chuckles> Benzini niye yedin?
Oh karnım da doydu bugün.
Ay of ya.
<chuckles> Dur şuraya da asayım bari.
Of ya.
Heh, tamamdır.
Ya ben nasıl olacağım ya? Of. Bir dakika, büyücüye gitsem. Dur bunları burada afişleri asınlar. Ben büyücüye gideyim. Değil mi? Kesin var ya büyücüde bunların her derdine deva olan şeylerinden kesin bunda da vardır. Ulan ben o deliği bulayım var ya. O deliği gideceğim polise şikayet edeceğim. Tımarhaneye soksunlar. Gideyim bakayım bu eve. Bu evde acaba büyücü. Büyücü burada mısın? Büyücü yok mu? Yok galiba. Ne yapacağım ki? Dur bir dakika. Buraları bir karıştırayım. Aa bu büyücü değil. Bu kim ya? Neyse. Buraları karıştırayım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ama burası neresi? Burada portal var. O o zamanki portal. O eski bir portal. Buralara bakalım. Buralarda hiçbir şey yok. Buralar ne böyle? Buralarda bu, hiçbir şey yok ki. Bunların... Ha? Onam! Nasıl açtım? Bir dakika bu ne? <gasps> Oo gizli yer. Tamam dur kapattım arkamdan. Tamam. Bu ne? Parkur var. Ne yapacağım ben bu parkurda? Aa bir dakika.
Hoppala. Oh, oh, öleceğim. Ah! Of, ben burayı nasıl geçeceğim? Ben buraya geçemem ki. Yaparım. Ben bütün par- parkurları yapmış adamım. Bunu mu yapamayacağım? Oo, bir dakika. Komut blokları var. Bu komut blokları ne yapıyor acaba bize? Şunu atlasam. Aa, ilk başa gönderiyor. Hop. Aha, bunu atladım. Hop, bunu da atladım, tamam. Hop, bunu da atladım, tamam, sıkıntı yok. Hop, bunu da atladım. Uf, uf, İlk başa dönmek istemiyorum. Acaba hangisi? Kesin var ya uzak olandır. Budur. Of, doğru bildim. Kesin var ya şu da uzak olandır. Değil mi? Aa, değilmiş. Of ya. Bir dakika, tekrardan yapmak zorundayım. Hadi. Ö- ölmedim ben, yaşıyorum, tamam mı? Ben buradayım. Hop, burayı da geçtim, tamam. Burası burası. Tamam, burası burası. Buradan hangisini atlayacağız? Kesin var ya yakın olandır. Of, yes be. O şifre ne? Şifreyi nereden bulacağım ben? İşte nedir ki şifre? Bunlar ne böyle noktalar var. Bir dakika. yedi, üç, dört, beş. Ya nedir ki? Büyücü ne koymuş şifre? bir, iki, üç, dört koymuş mudur? Değil. Ee, bir, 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 bir değil. sıfır, sıfır, sıfır değil. Aa, bir dakika. Burada böyle şeyler var. Siyah noktalar var. Büyücü el izlerini yapmış burada. <laughs> Bir dakika. Şimdi bir nereden başlıyor? Bir, e, yo genelde sol alttan başlar. Bu yanlış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gider. Doğru. Öyle olması gerek ama burada böyle. Bir dakika. İlk önce şöyle bir deneyelim. Benim dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gider. Ya da bir buradan başlar. Ya, tamam, sol alttan başladı diyelim. Tamam mı? Tamam, bir dakika. bir, tamam mı bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, dört, beş, altı. Tamam. bir, dört, beş, altı. Aa, bir dakika. Farklıdır bence bunlar. beş, dört, altı, bir. Bu da değil. Ee, beş, bir, dört, altı. Bu da değil. dört, bir, beş, altı. Bu hiç değil. altı, bir, dört, beş. Bu da hiç değil. Bir dakika, teker teker yapalım. on dört, elli altı yaptık. on dört, altmış beşi yapalım. Tamam. Sonrasında kırk bir, kırk, elli altı yapalım. Sonrasında kırk bir, altmış beş yapalım. Tam bunlar değil. Ondan sonrasında kırk beş altmış bir yapalım. kırk beş altmış bir doğru. Tamam. Şimdi bu ne? Burada bir şey var. Oo, her derde deva. Kesin var ya bu benim. İnşallah, hadi inşallah beni iyileştirsin. Hop. Yes. Yes be, düzeldim. Yaşasın. Neydi bu? kırk beş elli altı. kırk beş altmış beş. Neydi ya bu? kırk bir altmış beş değil miydi? Eyvah, şifreyi unuttum. Ha tamam, kırk beş altmış altıymış. Bir dakika, hangisiydi ilk başa götüre? Yes, bu. Hadi hemen gitmem gerek. Neredeler acaba? Gideyim şöyle.
Vay amcam, canım amcam, canım benim. <laughs>
Ne oluyor? Bebek suyunu ağlama sesini duyuyorum.
Bebek Sonic dur ya, dur ya.
Nerede bunlar? Aa, bir dakika. Orada bir yer var. Aa, ne yapıyorlar?
Bana bu amca, bizi niye erkenden, <laughs> niye erkenden bıraktın?
<laughs> Bakın arkanızda kim var?
Aynen amca, canım.
Ne? Ne?
Be.
Cin cin. Anam cin neydi cin neydi?
Ee, sen neredesin ya?
Benim benim. Enes Enes.
Neredesin sen ya?
Ya, hiç sormayın, Bebek Sonic'in dua şey bedduası kabul oldu. Dün gece dedik inşallah kaybolursun.
Şaka yapmadım Enes amca, özür dilerim, bir daha demeyeceğim. Evet Enes amca.
Git bebek Sonic ya. Git, hep senin yüzünden oldu.
Esin yüzünden bebek seni git buradan. Bu ne bu ne git git yine.
Ee, sensin değil mi?
Ha, iyiyim iyiyim. Evet evet benim.
Vallahi sensin. Vallahi sensin.
Vallahi yaşıyorum. <laughs> Bebek Sonic.
Enes amca bana özür dilerim, bana bir daha yapmayacağım.
<laughs> Tamam tamam. Of ya, sonunda kurtulabildim. Sana bir şey diyeceğim Bebek Sonic. Vallahi az kalsın hiç kurtulamıyordum büyücü aklıma gel gelmese. Onları da ben yaptım, çimleri falan.
Vay, ben de ben de diyordum ki bunu kim yapıyor? Bebek kedi çocuğu dedim o kadar. Evet Enes amca, sen mi yapıyordun? Beni çok korkuttun.
Bilerek yapmamıştım. Tamam hadi. Hadi sarılalım.
Tamam Enes amca, senin mezarını gömmüştük ama orayı düzelttik.
Tamam orayı düzeltin. Hadi gelin. Ora <laughs> Tamam.
Vallahi düzelttik. Artık burada kimse yatmayacak.
Evet, orada kimse yok.
Yaşasın be.
Vallahi yaşasın. Hadi bakalım. İşte bu kadardı. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle güzel videoların devamı için like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yanlış iki tane güzel video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.